Merhaba arkadaşlar, Clash of Clans'a hoş geldiniz. Yanımda Homiyas Kardeş kanalında Mehmet abi.
Ben varım ben.
Bir de Fatih var Game Over Demir'den.
Onu da ben açtım.
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk. Haruncuk.
Hoş bulduk.
Şimdi Clash of Clans videosu çekeceğiz. Harun Salah'ına yeni çar açtım. Bakın giriyor şimdi. Amına kodum biraz.
Bu fakirlik çara girecek.
Bak şimdi bak girmeyi de bilmiyor.
Fakirlik çar.
Biliyoruz ya lan.
Fakir. Ben öğrettim.
Sus lan.
Bu bir fakirlik çarıdır.
Amına koyayım ha.
Lan.
Onay oğlum büyük harfle yazacağım. Lan oğlum çarının şeyini görüyor. <laughs> O Ayla. Evet Harun <laughs> Türkçe klavyesi.
Şimdi bu epezik çar.
Bakın bu çara.
Fakirlik çarı.
Ben açtım. Harun benim çarlarımı göster.
Klanımıza gelebilirsiniz. Adı Larengi.
Ben söyleyeyim.
Aynen. Klanımızla rengi. İşte böyle. Üst seviye olacak.
Benim çara gir.
Büyük yapalım beni.
<laughs>
Fatih'e gir, Fatih'e.
Bakın arkadaşlar dur dur.
Bana
Şu Rizeli Mehmet 20. Adana Merkez 20. Onlar benim. Sonra bu benim. Şu benim.
kaç çarı var?
Bu benim. Bu benim. Sonra bu da benim. Bu da en güçlü çarım. 50 level. Görüyorsunuz.
O saldırı yazsana.
Hangi saldırı lan?
Az önceki.
Ne saldırısı oğlum?
Vardı ya gene eski.
He paylaşayım.
Alamamış.
Nereden paylaşılıyor lan?
Çağrı. Benim çara girsene benim. Benim çara.
Bakın paylaştım.
Benim çara.
İzleyelim 46.
Az çok işte az çok. %45 mi almışım? Yok amına.
46 aldım.
Çok gelmedi ya. Sikerim ben.
Ne da geldi. Küfür etme bak.
Oh oh.
Kime aa diyor?
Aha.
231 bin iksir.
Ne ağız mı lan diyorsun sen bana?
Aha.
İksir altındayım.
Ah be. Bir yıldız kazanıyorduk.
Kaç ne kadar oldu?
Fatih'in telefonu yok yanında şu an. Nokia 33 o.
<laughs> Ya bir git ya. Şş, benim kula benim çara gir, benim çara.
Benim klana gir.
Oğlum senin canın ne var?
Senin Fatih'in çara bakalım. Bakın saldırılmıştır Allah.
Ha saldırıldı lan. Niye giriyoruz ki boşuna? Allah beni.
Bak bak. Bak bak.
Gitti.
Yok.
Profilden bak.
Belediye yedi, belediye. Direkt.
Bizim de yedi abicim. Ah. Bizim ejderha var yani iki seviye oluyor adam. Arkadaşlar klanımız Lar Engi. Yar Engi değil Lar Engi.
Ların engi.
Hani daha kupan yok mu lan?
Lan.
Za bebe.
Ben babam yok, saldırırım mı?
Bugün öyle bir video çektik. İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Lan yürü git, 3 dakika çektik daha lan.
Bana ne?
Bana ne yürü git.
<laughs>
<laughs> Ya
Bak benim kanala abone olun. Abone olun, abone olun.
kütükleri kaldır. Şey gelir.
Aa, para mı var?
Elmas.
Aa, elmasın 138 velet.
Para mı var doğru? Fakir. Fakirlik çağrı.
Hani benim çarları ziyaret et.
Sen çağırlarını.
Niye?
Ne?
Niye?
Çık.
<laughs> Senin çarları.
Arkadaşlar canlı yayında kavga çıktı.
Niye senin çarları? Vurmasana çocuğa.
Niye vuruyorsun çocuğa?
<laughs>
He?
Hayır ben böyleyim.
Adam öldürüyoruz adam.
<laughs> Game over Demir'i demiyorlar.
Homies kardeş kanal dövüyor.
Game over Demir.
Hülya Durmuş da izliyor.
Ne diyorsun lan, yürü git.
<laughs> Hülya Durmuş'un kanalına abone olmayı unutmayın.
Lan kafayı sikerim ben ama.
Game over Demir'i de unutmayın.
Vallahi döverim ha.
Bana vurma.
Amına kodum bunu alacağım.
Cetvelle demiyor. Oh.
Çocuklar 6 kere 6.
36.
Bilemedin.
76.
Aman aç avucunu. Sen ne yapıyorsun?
Ya bu video olmadı ki abi.
Bu video bu kadar oldu. İzlediğiniz için teşekkürler.
<laughs>
6 kere 6.
26.
Bilemedim.
Bilemedin, aç da götüne gül la. Vurdu, gol oldu.
Game over Demir'e abone olun.
Şişeceğim böyle iş.
Abone.
Allah belanı versin.
Lan bir tane video çektim bu. Oo, 31 elmas.
Fakirlik çağ.
Money money money. Hala çekiyor mu lan? Oğlum yaşın kadar çekmişliğim var.
Ay.
<laughs>
<laughs> Yaş.
Şey lafı.
Şahırlı.
Bak bak 31 çekiyor.
Ay.
Bak bak video çekerken 31 çekiyor ya.
Lan yürü git.
Fatih Demir de yani Game Over Demir de <laughs> 52 çekiyor.
Ya bir git ya. 31 52'yi birleştiriyor ya.
Fatih'in duruşu şekil.
Ben 20 yaşındayım.
<laughs> Bende gard var.
Hayır ben 17.
Lan hoş.
Ay hoş.
Hoş değil daş.
Aa, aa.
Sımsıkı daş gibisin. <laughs> Ne oluyor? Arkadaşlar Game Over Demir çok istiyor.
Azdı.
Ben biraz vereyim şunu.
Ağzı.
Azdı. Ya.
Akşamleyin kuşlar. Sabahleyin kuşlar.
Geceli.
Öyle değil lan.
Çocuk doğarken kuşlar.
Lan oğlum benim.
Çok çok çok. Ver bana be.
Dün cumaydı lan.
<laughs> Ver bana.
Senin nereye bakıyorsun?
Ver bana, ver bana.
Harun osurdu. Harun osurdu.
Lan yürü git, yürü git.
Boğazım yandı.
<laughs> Ya yürü git.
Oğlum vallahi ben de doğru düzgün konuş lan.
Harun diyor.
Lan.
Gel şuraya.
Düzgün konuş lan. Hayır.
Ya Fatih.
Arkadaşlar canlı yayında.
Çocuğa veriyor.
Ya Mehmet abi. Aa, amını gördün.
Amına mı gördün dedi? Ne kime dedin sen ona?
Kimse.
Ortaya atmış.
<laughs> Dudağını sürdü. Kesin.
Ne diyorsunuz ya?
Oğlum bak doğru düzgün konuş.
Vurmasana çocuğa ya. Yazıktır, günahtır.
Şu günahtır diyor.
Bana niye vuruyor? Aa, götüme batıyor.
Oo, ben sana vurmuyorum. Bırak lan. Aa, bak bununla gözüm.
Ya artık yapmayın ya.
Harun, Harun.
Aynen ha.
Harun.
Tövbe estağfurullah.
Harun.
Mehmet abininki bayağı uzunmuş.
Seni görünce ölüyor işte. Yanaş lan. Bana ver. Gel vereyim. Aa, aldı lan.
Vay be.
Ben ezikken böyle oluyorum.
30 kupa veriyor. Bak değerlendir bu kupaları.
Aynen 30 60 90 31 de veriyor.
Ezik çarlarda 31.
Gerçek 31 de veriyor.
Hayır.
Vallahi veriyor.
52 de veriyor. 40 de veriyor.
Bu 52 veriyor.
İntikam alınca 43 tane.
52
43.
O 50.
vermiyor ama.
52 vermiyor.
52 verilmez.
En fazla 40'larda veriyor lan.
Aynen.
Yo. 80 de veriyor. Tövbe tövbe.
9 hasar veriyor bak. 9 hasar verdi. 100 oldu.
Dın dın dın. Bak 31'lik aç. Harun daha 4 level. Sen daha 32 levelsin.
Senin yüzün kadar sildim ki.
<laughs>
Sen yaşın hayat.
Benim kanala da abone olun. Game
Game game. İngilizce katili. Game over.
<laughs> Game Demir'im.
Game over Demir. Ben açtım adını.
Ama adı Fatih Demir.
Salak bir çocuk ya. Bizim de adımız Mehmet. Bunun da Harun, senin de Fatih. Ah, benim Hacı Osmanoğlu. En uzun soyad benim lan sınıfta. Destan.
Fatih Demir.
Ortak sınavlarda soyadımı bir yazıyorum. Sonra kağıda bir bakıyorum. Memo Hacıoğlu.
Nasıl lan?
Memo Hacıoğlu çıkıyor. Mehmet Han değil de Memo Hacıoğlu.
Dur lan.
Gülme.
Ah kafa.
Aa.
Aa, başka yerine gelmedi Allah korusun.
Cetvelle var ya, cetvelle bizi adam öldürüyorlar.
Aa, neden şu an buradasın o zaman?
Ver ver.
Adam öldürüyor. Daha etmedik.
2 ile bitir abi. 90.
Hadi lan hadi lan gel hadi.
Aha. Kim o? Kim?
Ana 10.000 veriyor, ne kadar tatlı ya. 10.000 para verecek bana. Yıldız bonus.
Ah.
Lan az mı lan?
Azma lan.
Çok zor.
Çok
Harun bu açılmıyor lan.
Açılmaz.
açılmaz.
Açsana.
Kim çağırıyor lan? Kim çağırıyor?
Ne?
He? Ne yapayım?
Aa, tabletin üstüne sıçtı.
Lan.
Oturdu, çürüttü tablet.
Evet arkadaşlar yeni çara girdik. Yeni çara diyorum.
Gir ya, bu çok fakir çarz.
Fatih senden daha iyi.
Bu. Hülya Durmuş'un kanalına abone ol.
Arkadaşlar bu direkt 7 seviye belediye yaptı.
Hülya Durmuş'un kanalına abone olmayı unutmayın ha.
Kim kapıyı çaldı? Kim kapıyı çaldı acaba?
Bunu da koyalım sizin hepimiz ya.
Kes.
Ne diyorsun lan?
Aa 4 kişi olduk.
Bu ne lan, çok ıslak.
Hadi kaç. Oğlum.
Lan oğlum hepinizi
Emre yakalandım aga.
Video çekiyor lan.
nereye?
Babamdan hani gitmedik ya.
He he.
Yemin billah bugün ne?
Video çekiyor mu?
Aa.
Emre abi video çekiyor. Sus sus. <laughs> Video çekiyor.
Omiye kardeş kanal.
Omiye kardeş ona.
Ah, sizi şimdi video çekiyorum.
Çekiyor mu Harun abi?
Evet arkadaşlar, bu bizim arka kameramız.
Ha.
Ananı.
Bak küfür etmeyin, bizim arka kameramız.
Ne, bizi mi çek?
Ben Homies kardeş kanalı sahibi. Ha bunlar bu tipsiz Game Over Demir.
Game over Demir'im de.
Bu Hülya Durmuş.
Video çekiyor.
Bunun kanalı yok. Bu da be. Var mı?
Kamera arkamız Harun şu an video, Harun video çekerken.
Yeni tane mi açtın? Harun yeni tane mi açtın?
Evet. Evet bebeğim.
Ben açtım yani.
Harun video çekiyor.
Nasıl açtın şimdi? Diğer çarına bağla.
Bağlan.
Evet arkadaşlar bugün
Ama bağlanmıyorum.
ama buna çok küfürbaz olmaz, hadi bay bay.
<laughs>
Ananı siktim şey.
Şimdi bunu paylaşma şey.
Tamam.
Aa vallahi paylaştım.
Kısa yoldan arkadaşlar böyle
Tamam şerefsiz.
Sensin o şerefsiz.
siliyorum.
Hayır. Paylaşma.
Gel gel Harun.
Aga paylaşma ya.
Ne? Ya Mehmet abi yeter lan.
Gözlere bak.
Oh shit, şimdi 10.000 gelecek bana. Fatih az mı lan?
17,5 bin geldi. Ay ay ay.
Aa 17 benim oldu dolu. Acaba ne dolu?
Fakir fakir.
Oo 5 seviye oldum. Ne kadar?
Her gün 5 level olsa. Dürürürü.
Ben gidiyorum böyle.
Oğlum yağmur yağıyor çok fena.
Bye.
Bulsanız o Minecraft'ta.
Burada tek azdıran kişi Fatih. Evet.
Gel benim diğer çarıma bak. Sevdiğimde ne oldu?
Aa, sevdim de ne oldu?
Kimi seviyordun Mehmet abi? Kimi seviyordun da ne oldu? Ne?
Dalağını sikerim.
Ha?
Fatih dalağını sikerim ya bırak.
Ne?
Fatih dalağını.
Beni mi seviyordun? Ha?
Dedeni.
Ha şimdi kamerada söylüyorum.
Wow. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik.
Dadını Benim dadım olmadı ki hiç.
Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.